Arkadaşlar.
Gel.
Şu an havalimanında inanılmaz bir gerginlik var. Ama e, modumuzu hiçbir şey bozamaz.
Vnukovo seferi yolcularını üç yüz yedi C nolu çıkış
Çözülür ya, yapacak bir şey yok. Çözülmeyecek sorun yok. Bir ölüme çözüm yok.
Bu hiç olmadı bu, bu <laughs> şu an.
kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Yani hiç olmadı ya.
Attention please.
Ben aylardır bu videonun başlamasını, bu anları yaşamayı
Last call. Passengers booked on Pegasus Airlines.
Kesersin burayı, ne var yani?
Flight number P C three eight eight
bekliyorum. Ama hani ya bu hiç olmadı ya.
Baştan al, baştan.
two Moscow, Vnukovo. Are kindly number three zero.
Bağırıyor, yapamıyorum.
C iki yüz doksan bir sefer sayılı Brüksel yolculuğu için yapılan son çağrıdır.
Şu an e, Hamburg'a giden uçağımızı bekliyoruz.
Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele üç yüz beş A nolu kapıya gelmeleri önemli rica
Canım sevgili eşim Fevzi ile birlikte.
En sonunda.
olunur.
Evet.
Attention please, this is last call for passengers Pegasus Airlines.
Vizemizi aldık ve çok şükür sonunda gidiyoruz.
Flight number P C nine two one Brussels.
E, Fevzi için çok önemli bir konser.
Passengers are kindly invited to board aircraft at gate number three zero five A immediately.
E, çünkü bana hayatımın en mutlu günlerini yaşatacak.
Lütfen dikkat.
Düğünümüzden sonra.
Son çağrı. Pegasus Hava Yolları. P C bin
Öyleymiş.
Öyle ama hakikaten öyle.
Düsseldorf seferi yolcularını üç yüz yedi A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Yani bizim düğünümüzde bile hani şarkımız bile Beyoncé'ydi yani hani Etta James'in At Last'i çaldı ama Beyoncé'nin söylediği versiyonu.
Attention please.
O derece bir şeyim.
Last call. Passengers booked on Pegasus Airlines.
Ee, çok heyecanlıyım ama yok ya, galiba yapamayacağım.
Flight number P C one zero zero one two Düsseldorf.
Bu kadın buradan gitmeden. Baştan başlıyorum.
seven seven five eight three zero five
<laughs> Ay biz nereye gidiyoruz aşkım?
Lütfen dikkat. Son çağrı. Anadolu Jet Hava Yolları T K
Hamburg.
Ne için gidiyoruz?
yedi bin yedi yüz kırk Düsseldorf üç
Beyoncé.
Bende ses var.
yüz dört A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Ee, Beyoncé'nin böyle bir röportajından. I want something big.
Attention please. Last call. Passengers booked on Anadolu Jet Airlines.
Yok, ben bu kadın yüzünden hakikaten çekemeyeceğim bunu. <laughs> Yani bu ha, yani ablam herkese bağırıyor.
Flight number T K seven seven four zero two four A.
Yok, biz gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Çok şükür inşallah. Allah kısmet ederse. Böyle ben uyuyamadım sabahleyin. beşte uyandım. Alarm kurmuştum ama beşte uyandım. Sonra biraz uyuyayım dedim. Ee, ama çok olmadı. Neyse erkenden ayaklandım.
Kız sesini kes birazcık kızım. Şuradan bana gelenler geldi, ağzına tüküreyim ya.
Derin bir sessizlik.
Kadın konuşan bir insana
Allah bin türlü belasını versin ya. Böyle uçağında, böyle insanların da.
Ben gerçekten şok içindeyim şu anda ya. <laughs> Düşünsene karşıda koldasın, biri böyle <laughs> kesin. Neyse arkadaşlar, biz çok şükür bu asla bu videoyu açamadım ama gidiyoruz. Ee, Hamburg'da görüşmek üzere. Planımızı söylüyorum. Artık kaç vlog olacağından emin değilim ama bir planımızı açıklayayım. Ee, öncelikle Hamburg'a gidiyoruz. Hamburg'da bugün kalmayacağız. Hamburg'dan e, Bremen'e geçiyoruz.
Bremen.
Bremen'de kalacağız. Ee, yarın Hamburg'da konsere geleceğiz. Tren biletimiz olduğu için, dolaşımımız olduğu için yani ülke içerisinde hep böyle trenleyiz.
Dokuz yüz otuz dokuz sefer sayılı Basel uçağı üç yüz altı A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Ee, bir gece hostelde kalacağız. Hamburg'da konser gecesi. Bu konuda çok gerginim. Bakalım ne olacak.
Yolcuların çıkış vermeleri rica olunur.
Sonrasında Bremen'den Leipzig'e geçiyoruz.
Attention please. Pegasus Airlines Flight
Leipzig'e geçiyoruz.
Ee,
Oradan Dresden'e.
number P nine three nine two Basel is ready for departure.
sonra da Dresden'e, Dresden'den de Berlin'e geçeceğiz. Böyle gün gün. Yani o yüzden vloglar, kaç vlog olur, nasıl olur, konsere özel şeyler falan.
Passengers are requested to proceed to gate number three zero six A.
Yani inanın hiç şu an bilmiyorum. Her şeyi çekeceğim ama elimden geldiğince. Berlin'den de Polonya'ya geçeceğiz.
Lütfen dikkat, Kıbrıs Hava Yolu'na ait üç yüz doksan altı sefer sayılı Saint Petersburg uçuşu için yapılan son çağrıdır.
Polonya'da da Varşova'da ikinci konsere gideceğiz. Çünkü bir tanesi
Misafirlerin beş yüz iki numaralı kapıya müracaatları önemlidir. six to Saint Petersburg. Please contact the gate number four zero
<laughs>
Kendim ettim, kendim
two, this
yani
buldum.
is the last call for
e, de, ama dedik, dedi, ben sordum. Alayım mı dedim. O da al dedi.
Ucuzdu, ne alayım?
Yani evet, o zaman için tabii bilmiyorduk böyle olduğunu.
Bir de uçak biletini önceden ayarlamıştık.
Evet, bu arada öyle bir detay da var.
Öyle bir şey vardı.
O yüzden böyle biz şimdi Beyoncé turnesine gidiyoruz. Fevzi'nin şarkılar ve şovun kapsamı ile ilgili en ufak bir fikri yok.
Sıfır.
Biraz açtım.
Şarkılı ilk konserde şarkıları öğrenip ikinci konserde belki söyleyebilir hale gelirim. Nasıl?
Ama şu an hakaret ediyorsun yani. Bir, yani bir konserle bunu şey yapamazsın. Tamam, fotoğrafik hafızan güçlü anlıyorum ama yani olmaz. Ben kendimi kaybedeceğim. O yüzden e, bütün kayıt işlerini e, Fevzi Bey'e teslim edeceğim. Öyle bir planım var. E, bakalım öyle. <laughs> Bana bakış mı attın sen oradan? Ama ben sana bunu söyledim. Bunu daha önceden söyledim. Bunu payetli takımlarımla e, Hamburg'da ve Varşova'da e, bir disko topu gibi gezeceğim. Ama neyse ki Beehive'lar olarak hepimiz çok gümüş payetle giyindiğimiz için hiç hemen ortama uyum sağlayacağımı düşünüyorum. İlk defa bir konser için kıyafet falan aldım. Far aldım. Böyle makyaj malzemeleri falan. Fevzi iç çekiyor şu an ama bu benim için yani böyle bir full bir hani kraliçeme saygımdan ötürü bir şey. Bir rutin. Önemli bir şey bu benim için. Hamburg'da görüşürüz.
Benden de bekleniyor galiba.
Evet. <laughs> Sürekli sağa çevireceğiz kamerayı. Hazır ol buna. Merhaba. Hamburg'un Central Station'ından merhaba. Turistler falan. Anam. Anam. Burası böyle çok büyük bir yermiş. Acayip derecede. on üçüncü perondan bineceğiz trenimize. Fevzi hemen anlıyor vallahi trenleri şıkır şıkır. <laughs> Hiçbir şeye bakmıyorum. İnanılmaz stresliyim ve çok mutluyum bu konuda. O yüzden so far so good. Şimdi o yemek yiyecek. Ben biraz dolaşacağım. Bir depozito olayını çözeceğim. Şişe depozito olayını. Sonra evimize Bremen'e geçeceğiz. Orayı bir gezeriz. Buraya bugün pek gezme niyetimiz yok bavulları olduğu için. Bavulsuz şekilde, e, bir Bremen turu yaparız. See ya. Otelimize geldik. Otelimizin adını söyleyeceğim ama umarım doğru telaffuz edebilirim. Şimdi oh.
Meininger. Mining. Meininger.
Heh, Mining. Bir girişimiz var. Ya benim için dünyanın en önemli şeyi bir oteldeki banyodur arkadaşlar. O yüzden bunu böyle detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın bu çok önemli. Böyle bir yatağımız, şöyle bir koltuğumuz, şöyle de bir alanımız var. Gayet küçük, net. Fevzi hemen evinde gibi hissediyor. Burası oldukça yani bayağı uygun fiyatlı bir yer gecelik olarak baktığımızda ve çok kısa zaman önce bakmış olmamıza rağmen. Yarın bunun hostel versiyonunda kalacağız. Sonra yine gelip burada kalacağız. Ondan sonra şehir değiştiriyoruz ama çoğunlukla bu otellerde kalıyoruz. Öyle söyleyebilirim.
Bu arada tren yoluna çok yakın burası.
Ha, tren yoluna evet.
İstasyona ve o beş dakika yürüme mesafesi.
Evet, o, oradan hani aşırı derecede kolay geldik. E, aşağıda güzel büfesi, ekstra kahvaltısı falan filan var. Bir tek önden ödüyorsunuz ve City Tax'i burada kartla ödemenizi istiyorlar. Bu da hani gerekli olabilecek bir bilgi adına. Azıcık toparlanalım. Ben bir ayaklarımı tepeye dikeyim. Sonra keşfedelim şehrimizi. Geldim ve direkt olarak buradayım yani. Arkadaşlar ne buldum böyle mango çili. Bu ne? yetmiş yedi. Bunlar sevdiğimiz oranlar. Turist Ömer çalışıyor bakın.
Mecbur.
Şehrin her şeyi yüz metre uzaklıkta gibi yani. Hadi beş yüz olsun. Çok böyle bir, e, nasıl diyeyim, ortada bir yuvarlağı var merkeze. Bir ana caddesi var. Taksim Meydanı tadında. Ya da Bağdat Caddesi gibi. Şimdi orada geziyoruz. Bakalım. Küçük ve tatlı bir yere benziyor. Biraz Old Town tarafına yürüyoruz şu anda.
Oraya doğru gidiyoruz, evet.
Sakin ya. Hiç kalabalık değil yani. Şöyle bakıyorum, indirim var yüzde elli, bomboş.
Aynen.
<laughs> Yani şu an bir Zara'yı görmek istiyorum mesela. Zara indirime girdi mi? Girdiyse nasıl bir durumda? Yani İstanbul'da çünkü olanlar <laughs> olmuş. Ya vallahi şuradasın, ben çok mutluyum. Böyle daha kamerayı uzak uzak tutuyorum. Normalde hep böyle tutuyorum. Sen yanındasın böyle uzak uzak. I'm so happy. I'm so happy. Aa, patates yiyebiliriz. Hmm, bakalım.
Konuşma makinesi falan hemen.
Bir yer var. Tapaslar var. Aa, süper. Çok güzel. Hmm. What is it?
Aslan bir şey dahaymış ve işte köye saldırıyormuş bilmem ne. Onlar da kurtardığı için, onlardan kurtardığı için kahraman ilan edilmiş Bremen'de.
Görüyor musunuz nasıl anlatıyor? Ya.
Çektin mi hepsini?
Yani bir kısmını. Helal olsun be. Ben şu bilginin onda bir değil. <laughs>
Hani gözlüklerden anlaşılmam ama göz devirdim yani.
Ama güzel bir şey, övüyorum seni.
Ben yani tamam övebilirsin de kendini de yermeseydin yani.
Ya yok ama benim bilgi alanım başka yani. Niye böyle ayağını tutuyorlar acaba? Şans falan demek mi?
Kesin öyle bir şey vardır, evet, muhtemelen.
E hemen o zaman yapayım gerekeni.
Orası dolu yalnız.
Sıraya giriyorum.
Peki.
Şans için. Bunlar hep şans için. Şans için gereken her şey.
E o herhalde ki baksana parlıyor. Senin asıl tırmanıp kediyi sevmen lazım.
Zor. Yeterli. Enough. Enough. Hadi gezelim şimdi.
Ya şeyse şimdi onu şans için diye sevdin ama belki hikayesi farklı. Onu burnunu sevince koca buluyorsun.
Buldum kocamı ben.
Bir koca daha veriyorlarmış.
<laughs> No, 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 thank you. Bir tanesi oldukça iyi ve yeterli. <laughs> Teşekkürler.
Ee,
Hello. Yemeklerimizi yedik. Doyduk. Çok şükür. Şöyle bir kanal kenarında bir tur attık. Bütün insanlar orada. Biralarını içip demliyor, demleniyorlar. Ben bira çok seven biri değilim. Yani çok içmem de. Ya çok genel olarak içki de içen biri değilim ama yani bira çok tercihim olan da bir şey değil. Ama keyifli bir yer. Bütün şehrin insanların orada olduğunu tespit ettik. Ve burası inanılmaz küçük bir şehir. Yani gezer ayak biz şu an bütün e, <laughs> bütün hani görülmesi gereken hani yapı taşları diyelim gezdik.
İstikbal.
Bir tek kiliselerin içine falan girmedik yani. Yer tatlıydı, o market hall gibi olan yer. Böyle farklı farklı mutfaklar var. E, fiyatları da uygun yani böyle ortalama olarak yemekler dokuz ile on iki euro civarında. Dondurma falan filan da var. Böyle tabağınızı alıyorsunuz, böyle yerini bir yere var, oraya götürüyorsunuz, bırakıyorsunuz falan. O şeyi de ben sevdim. O tarz şeyleri severim. Burada bir Lidl var. Ee, market gezmeyi çok sevdiğim için <laughs> ve susadığım için. Şimdi oradan suyumuzu alalım. Seyahatlerde çünkü su konusu önemli yani. Çok içemiyorum ben. Ben böyle büyük sular alma taraftarıyım şu anda. Yorulduk. Yarın uzun bir gün olacak. Gidelim odamıza dinlenelim.
Yani bayağı uzun bir gün olacak. Evet.
Otobüse bile binebiliriz yani.
Evet.
Bence.
Bir şey yok ya. İncin top oynuyor. Hale bak.
Vallahi evet, İncin top oynuyor şehirde. Yani şehir gerçekten çok küçük ve çok nüfusu çok az. Şimdi aslında ne bekliyordunuz diyeceksiniz. Yani bir şey beklemiyordum. Bu kadar az olmasını da beklemiyordum. Ama güzel yani dokusu. Şehrin dokusunu beğendim. Hadi bakalım biraz market gezelim şimdi. Aynamız kocaman.
Evimize geldik.
Yorulduk.
Çok yorulduk valla.
Evet.
iki yüz yedi.